Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Allah'ım, bu mübarek cuma gecesi hürmetine, ey merhametlerin merhametlisi, çaresizlerin yegane çaresi sensin deyip sana yalvarıyorum. Halimizi sana arz ediyorum. Celalinden cemaline, kahrından lütfuna sığınıyorum. Bizim Rabbimiz sensin. Sen bizleri semavi ve arzı musibetlerin eline teslim etmeyecek kadar merhametlisin. Bizleri her türlü kötülüklerden muhafaza buyur ya Rabbi. Muhafaza buyur ya Rabbi. Ya Rabbi, bu dualarımızı İzzettin dergahından kabul eyle ya Rabbi. Kabul eyle ya Rabbi. Allah'ım, sen bütün şifa bekleyen kullarına Şafi isminin hürmetine, Şifa El Halik isminin hürmetine, üzüntü ve sıkıntılarımıza deva, Er-Rahim, Er-Rahman isminin hürmetine, şefkatli ve merhametli olmayı, El-Hamid, El-Rezak isminin hürmetine, helaliyle bolluk ve bereket ver ya Rabbi. Ya Rahman, bu dualarımı İzzettin dergahından kabul eyle ya Rabbi. Kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bu cuma gece hürmetine bütün dualarımızı Ömre'de, Arafat'ta, Medine'de sana yalvaran kulların hürmetine bizim dualarımızı onların elinin altına koyarak kabul eyle ya Rabbi. Kabul eyle ya Rabbi. Amin. Allah'ın selamı, selameti, mağfireti hepimiz üzerine olsun. Rabbim iki cihanda yar ve yardımcımız olsun.